Hepinize merhaba, ben Nezihi Gözen. Lightroom Classic eğitim serimiz devam ediyor. Bu seferki konumuz gökyüzü nasıl Lightroom'da düzenlenir. Fotoğrafımızı Develop paneline attıktan sonra yeni gelen Masking özelliğine tıklıyoruz ve buradan arkadaşlar Select Sky diyoruz. Gökyüzünü seçtikten sonra sağ taraftaki açılan panelden buradan gökyüzüyle alakalı istediğiniz tüm düzenlemeleri arkadaşlar yapabilirsiniz. Hepsi aktif olarak karşınıza geliyor. Buradaki ayarları kendi gökyüzünüze ve işte renk yoğunluğunuza göre Fine Adjustment'a gelerek ince olarak bir renk değişikliği de yapmak isterseniz yapabilirsiniz. Bu işlemi yaptıktan sonra dışarıda kalan alanları düzenlemek isterseniz masking alanının 3 noktasına tıklayın. Duplicate ve Invert Mask deyin. Açılan yeni pencereden arkadaşlar gökyüzü harici kalan alanları da kolayca düzenleyebilirsiniz. Fotoğrafın ilk ve son halini görmek için Y kısa yoluna basabilirsiniz. Bu tarz eğitim videolarının devam etmesini istiyorsanız beğenmeyi, paylaşmayı ve alt kısma yorum bırakmayı unutmayın.